Öncelikle tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir jinekolojik hasta takip uygulaması olan Lisana'yı inceleyeceğiz ve ben de bu yüzden ekran başına geçtim. Tanıtıma ve çeşitli sorulara geçmeden önce biraz uygulamanın piyasaya çıkış hikayesinden bahsetmek istiyorum ki günümüzde bu uygulamaya neden ihtiyaç olduğu konusunda daha net bir fikre sahip olun. Öncelikle şundan başlayalım. Benim babam bir jinekolog ve kendisinin ismi Aşkın Yıldız. Kendisi kısa bir süre önce muayenehane işlerine tekrar döndü. Babam birçok doktorun Kibele gibi eski tür uygulamalar kullandığını söyledi. Kendisi de aslında muayenehane işlerine Kibele ile devam edecekti. Çünkü benim <laughs> anladığım kadarıyla doktorlar eski alışkanlıklarından biraz zor vazgeçiyorlar. Kibele'ye ulaşması gerekti bir noktada çünkü yıllar önceki verilerini tekrardan uygulamaya girmek istemişti. Fakat bunun üzerine bir yönetici veya destek ekibiyle iletişime geçmeye çalıştığında çağrısına veya talebine yanıt alamadı. Çünkü Kibele uygulamadan desteğini çekmişti. Bu ve bunun gibi sebeplerden dolayı babamın yazılımını kodlamaya başladım. Tabii bir süre sonra şu an izlediğiniz Lisana gibi daha büyük bir uygulamaya dönüştü. Bu projeyi bir noktada artık piyasaya sunma kararı aldım. Bu uygulamayı geliştirirken çok fazla versiyonlama yaptım. Uygulama herhalde 6-7 kere değiştirildi. Her geçen gün başka bir istek, başka bir ihtiyaç çıkması doğrultusunda uygulamayı yavaş yavaş mükemmelleştirdik. Tabii dinamik bir uygulama olacak, yani sürekli olarak geliştirilmeye devam edecek. Tekrar bir özetleyelim. Böyle bir uygulama geliştirmemin sebebi mevcut hasta takip yazılımlarının günümüz ihtiyaçlarına yeterince cevap verememesi. Karmaşık arayüzler olsun, gereksiz veri alanları olsun, destek ekibi eksikliği olsun, veri güvenliğine dair belirsizlikler olsun, veri depolama ve yedekleme sorunları olsun ve daha önemlisi tek bir cihazdan erişim gibi birçok faktör doktorların iş yükünü arttırıyor. Aynı zamanda bu eski uygulamalar tabiri caizse dört duvarla çevrilmiş. Şöyle bir örnek vererek devam edelim. Doktorlar sürekli kullandığı bir şablonu kaydedemiyor bile. Örneğin hani bir jinekoloji takibi oluşturdunuz. Bu jinekoloji takibi X hastası için de Y hastası için de sürekli olarak aynı şeyleri giriyorsanız bunu kolaylaştıracak, kopyala yapıştır yapabileceğiniz çeşitli şablonların uygulama içerisinde yer alması iyi olur. Ve Lisana'da bu yaratıcılığınızı konuşturup operasyonlarınızı her aşamada hızlandırabileceğiniz, şablonlarınızı yaratabileceğiniz, yaratıcılığınızı konuşturabileceğiniz çeşitli yerler ekledik. Biraz teknik kısımdan uygulamamızda 3 tane kullanıcı hesabı var. Admin, kullanıcı ve demo hesabı. Benim şahsi önerim 10 hastaya kadar uygulamayı deneyip günlük hayatınızda ne kadar işe yarıyor, ne kadar seveceksiniz bunu test etmeniz. Sonrasında ise hesap yükseltme talebiniz halinde 10 hasta limitine ulaşırsanız tekrardan bizlerle iletişime girersiniz destek ekibiyle ve kullanıcı hesabınızı yükseltiriz. Sadece şunu belirtmek isterim. Eğer demo hesabını kullandıktan sonra uygulamaya devam etmek istemiyorsanız bizlerle iletişime geçin ve şu ana kadarki bilgilerinizi hesaptan çekmek istediğinizi fakat hesabınızı yükseltmeyeceğini söyleyin. Ve bu şekilde uygulamayı kullanmak istemediğiniz durumda hem verilerinizi almış hem de uygulamamızı ücretsiz bir şekilde denemiş olursunuz. 10 hastaya kadar size giriş izni veren bu demo hesap başlangıçta muayenehanede çalışan birçok jinekolog için bu arada yeterli olacak. Örneğin daha yeni açtınız muayenehanenizi ve sürekli bir hasta akışı yok. Dolayısıyla da uygulamaya para ödemek istemiyor olabilirsiniz. Fakat uygulamanın her özelliğinden de yararlanabileceğiniz bir durum istiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bizden demo hesap talebiniz halinde sadece sizi 10 hastaya kadar kısıtlıyoruz. Diğer hiçbir hasta işlemlerinde veya hiçbir özellikte kısıtlama yok. Uygulamayı iyice girin, iyice her şeyinden yararlanabilin ve buna göre devam edip etmediğinize akıllıca karar verin istiyoruz. Şimdi çok kısa bazı soruları cevaplamak istiyorum. Öncelikle uygulama bir web uygulaması. Dediğim gibi eski uygulamalarda tek bir cihaza bağlıydınız. Fakat web uygulamalarında internete bağlanan herhangi bir cihazdan uygulamaya erişebilirsiniz. Yani telefonda, tablette ve bilgisayarda uyumlu olan bu uygulamaya her yerden erişebiliyorsunuz. İkincisi, her zaman ihtiyacınız, öneriniz veya sorunuz, takıldığınız bir yer olduğunda destek ekibine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda sizlerden ricamız, eğer bir geliştirme veya bir özellik ekleme gibi bir öneriniz olduğunda da lütfen bizle iletişime geçin ki böylece uygulamayı beraber daha iyi bir hale getirebilelim. Üçüncü olarak ileriki zamanlarda yapay zekayı da uygulamaya ekleme niyetindeyiz. Dördüncü olarak uygulamayı kullandığınız andan itibaren verilerinizin yedeklenmesini üstleneceğiz. Aynı zamanda verileriniz tamamen size aittir. Yani izniniz olmadan bir üçüncü parti uygulamayla paylaşılmayacaktır. Beşinci olarak uygulamada ister demo ister kullanıcı hesabına sahip olun, verilerinize her zaman erişim talebinde bulunabilirsiniz. Bu talep için herhangi bir gerekçe de belirtmenize gerek yok. Altıncı olarak sistemden çıkış talebi bulunduğunuzda verileriniz size iletildiği anda da sistemden kalıcı olarak siliniyor. Ve Lisana uygulamasını kullanıyorsanız, sonrasında başka bir uygulamaya geçtiyseniz ve tekrardan Lisana'ya dönmek istiyorsanız ücretsiz bir şekilde eski verilerinizi tekrardan sisteme aktaracağız. Fakat en başta başka bir jinekolojik takip uygulaması kullanıyorsanız ve bu uygulamadan Lisana'ya geçecekseniz verilerin formatlarının uyuşmadığı bir durum geleceği için ve bu epey büyük oluşturacağı için yazılımda tek seferliğe mahsus aktarılacak veri boyutuna göre ücretlendirilecek. Fakat bu veri göçü, veri aktarımı başka uygulamadan özellikle Lisana'ya olan bu hizmet zorunlu değil ve pek çok doktor hasta bilgilerini manuel olarak sisteme girerek geçiş sürecinde kolaylıkla tamamladı ve sorunsuz şekilde kullanmaya başladı. Bu hizmetten ne zaman yararlanabilirsiniz? Bence eğer 400 veya daha fazla eğer önceki uygulamada hastanız varsa ve tek tek elle girmeye üşeniyorsanız o zaman bu sistemden ve bu hizmetten yararlanmanız daha mantıklı olacak. Bununla beraber Lisana üzerinden veri analiz hizmetleri de sunulmakta. Yani belirli dönemdeki hasta artış oranları, sık kullanılan takip türlerinin dağılımı, aylık hasta yoğunluğu gibi analizler talep üzerine hazırlanabilir. Demin belirttiğim bu daha kapsamlı analizler ücretli olarak sunulurken sistem içerisinden ulaşabileceğiniz temel veriler ücretsizdir. Örneğin bu hafta eklenen hastalar, yapılan işlemler, oluşturulan takip türleri ve geriye dönük son bir aya ait temel hareketler sistem tarafından özetlenerek sizlere sunulur. Aynı zamanda bu sunulan verileri de PDF şeklinde sistemden indirebiliyorsunuz. Şimdi daha çok uzatmadan uygulamanın tanıtımına geçelim. İlk önce demo hesabımıza girerek başlayalım. Sizler de bizden demo hesabı istediğiniz zaman sizlere ileteceğimiz kullanıcı adı ve şifre ile hesabınıza bu ekrandan giriş yapabilirsiniz. Sizi giriş yaptıktan sonra hasta sorgulama ekranı karşılayacak. Bu ekrandan sisteme girmiş olduğunuz hastaları arama yaparak çekebilir, aynı zamanda filtreleme özelliği ile istediğiniz hastaya ulaşabilirsiniz. Filtreleme seçeneklerimiz ad, soyad ve eşinin adı olarak 3 tanedir. Aynı zamanda karşınıza gelen listeyi .csv uzantılı dosya olarak da indirebilirsiniz. Fakat bu uygulama tanıtımı olduğu için öncelikle Lisana hakkında sayfasına gelin bir göz atalım. Burada uygulamamız hakkında herhangi bir bilgiyi bulabilirsiniz. Uygulamanın hangi ekranında ne yapabileceğinize ve bunları nasıl yapabileceğinize kadar birçok şeye değindik. İlk önce sizi genel akış kısmı karşılıyor. Burada yan taraftaki menünün neden iki kısma ayrıldığı detaylı bir şekilde anlatılmış. İlk önce burayı okuyarak başlayalım.
İkinci sayfada size sunduğumuz veri analitiği sayfası olan rapor oluşturma sayfasından ve uygulamaya ilk defa girdiğinizde yapmanız gereken ayarlardan söz ediyoruz. Sistemde bugünden geriye dönük haftalık, aylık ve yıllık çeşitli verileri ve aynı zamanda sistemin başından beri kaydedilen çeşitli verileri görebilirsiniz. Buna ileriki kısımda daha detaylıca değineceğiz. İlk ayarlar kısmında ise sizden yapmanızı istediğimiz şey uygulamaya ilk adımınızı attığınız an aktif olarak kullandığınız bir maili sisteme girmeniz, sizlere geçici olarak iletilen şifreyi değiştirmeniz ve reçete oluşturma sisteminin iyi çalışması için gereken ünvan, tescil no, diploma no gibi bilgileri girmeniz. Üçüncü sayfada detaylı bir şekilde soldaki hasta işlemleri menüsünden neler yapabileceğinizden bahsettik. Hasta bilgilerine erişme, değiştirme, gebelik takibi ekleme, gebelik sayaçlarını düzenleme, jinekoloji, gebelik, endokrin, infertilite, menopoz gibi muayeneler oluşturma ve hasta için operasyon girme gibi özellikleri nasıl yapabildiğine ise bu sayfada değindik. Sonraki sayfada ise hasta için reçete oluşturma ve not oluşturma kısımlarına değineceğiz. Eğer daha detaylı bilgi istiyorsanız lütfen ekranı durdurun ve bir göz atın. Dördüncü sayfada daha önce de bahsettiğim gibi hasta için reçete oluşturma ve not oluşturma kısımlarına değindik. Beşinci sayfada ise kişisel kalıplar ve hızlı notlar özelliğimizin ne olduğundan ve bunun işlerinizi nasıl kolaylaştırabileceğinden bahsettik. Altıncı sayfada ise verilerinizin nasıl güvende olduğu, KVKK'ya uyumlu ve benzeri maddeler yer alıyor. Şimdi ise sisteme hasta ekleyerek devam edelim. İş akışlarını daha net anlamak, gebelik ve muayeneler eklemek ve benzeri şeyleri göstermek amaçlı Ceren Yılmaz adıyla bir hasta oluşturalım. Bu hastanın bilgilerini girdik şu an. Burada girmeniz gereken bazı bilgiler opsiyonel iken adı, soyadı, TC kimlik numarası ve doğum tarihi zorunlu alanlar arasındadır. Şimdi kaydet tuşuna basalım. Yukarıda gördüğünüz gibi 3/10 yazan kısım 4/10 olarak değiştirildi. Şu an Ceren'i sisteme eklemiş olduk. Tekrardan belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Demo hesabı ile kullanıcı hesabı arasındaki tek fark ücretsiz olarak sunduğumuz demo hesabında 10 hasta sınırının bulunması. Eğer 10 hasta sınırına ulaşırsanız yukarıdaki hesabı yükselt butonuna tıklayarak bizlere ulaşıp hesabınızı yükseltmek istediğinize dair bir istekte bulunduğunuzda size bir sözleşme ve ödeme linki iletilecektir. Ve aynı gün içerisinde demo hesabından kullanıcı hesabına yükseltileceksiniz. Şimdi Ceren hakkında yapabileceğimiz operasyonlara girmeden önce hasta sorgulama ekranına gitmemiz gerekiyor. Buraya Ceren yazalım ve arama yap butonuna basalım. Gördüğünüz gibi filtreyi kaldırdığınız anda tüm hastalarınız otomatik olarak gelecektir. Dolayısıyla filtre ile arama yaptıktan sonra filtredeki değerleri değiştirerek farklı hastalarınıza da ulaşabilirsiniz. Yaptığınız güncel filtrelemenizi aynı zamanda .csv uzantılı dosya olarak da indirebileceğinizi belirtmiştik. Gelin bakalım bu dosyanın nasıl göründüğüne göz atalım. Şimdi Ceren hakkında işlem yapmak istediğimizi varsayalım. Ceren'in olduğu satırdaki kutucuğu işaretliyoruz ve işaretledikten sonra soldaki menünün aktifleştiğini görüyoruz. Eğer Ceren'den başka bir hastayı daha seçseydik, iki kişiyi aynı anda seçmiş olacağımızdan ötürü soldaki menü pasif hale gelecekti. Aynı zamanda hiçbir hasta seçmediğimiz zaman da bu kısmın pasif olduğunu görmüştük. Şimdi Ceren'i seçtik ve soldaki menüden hasta bilgileri butonuna tıkladık. Buradan Ceren'i ekledikten sonra Ceren'e ait daha fazla bilgi sisteme girebiliriz. Boy, kilo, kan grubu, eşinin kan grubu gibi bilgileri eğer sisteme girmek istiyorsanız bunu buradan yapmalısınız. Aynı zamanda boy ve kilo girdiğimizde de Body Mass Index'in hesaplandığını görebiliriz.
Ceren'e yeni gebelik eklemek istediğimizde de bunu yine bu sayfadaki gebelik durumu sekmesinden yapıyoruz. Şimdi Ceren'in son adet tarihini 1 Mart 2025 olarak seçelim. Gördüğünüz gibi ekrana bebeğin tahmini doğum tarihi, bebeğin bugün şu an kaç haftalık olduğu ve gebelik adına girebileceğimiz trimester testleri ve NIPT testleri alanları açıldı. Burada gözüken gebeliklerin sadece en güncel gebelikleri olduğunu söylemekte de fayda var. Bunu birazdan daha detaylı göreceğiz. Şimdi ise gebelik sayacı düzenleme kısmına geçelim. Buradan parayı 1, abortusu 1 ve tahliyeyi 1 yapalım. Kaydet tuşuna bastığımızda Gravida'nın 3 olarak otomatik hesaplandığını görüyoruz. Şimdi ise trimester testlerinin ve NIPT'in değerlerini girelim. Şimdi muayene ve takip sayfasındayız. Bu sayfaya yukarıdaki sekmelerden de geçebileceğiniz gibi menüden de geçebilirsiniz. Bu sayfadan demin oluşturduğumuz gebelik kaydı için bir gebelik muayenesi girelim ve varsayalım ki Ceren bize 2 hafta sonra gelecek. Yani aslında geleceğe dair bir muayene kaydı oluşturmak istiyoruz. O yüzden muayene tarihini 10 Ağustos seçelim. Muayene tarihine göre Ceren'in geleceği o gün için bebeğin kaç günlük olduğunun aşağıda değiştiğini görebilirsiniz. Bu gebelik için detay girmek istediğimizde ise üstüne tıklıyoruz ve bizi bu ekran karşılıyor. Buradan anamnez, fizik muayene tetkik ve karar ve tedavi kısımlarıyla o muayeneyi detaylandırabiliriz. Ceren bize muayeneye geldiğinde bu ekranı dolduracağız. Muayene sırasında da olabilir, muayene sonrasında da. Bu tamamen size kalmış. Şimdilik bu ekranı X'lerle doldurup kaydete basalım. Şimdi ise Ceren bu gebeliği için ikinci kez bize muayeneye geliyor olsun. Bu sefer de 10 Ağustos'tan sonra 15 Eylül'de geleceğini varsayalım. Gördüğünüz gibi yine bebeğin kaç haftalık olduğu burada güncellendi. Şimdi ise kaydete basalım. Demin eklediğimiz muayenelerden herhangi birine tıklayalım. Yukarıda gördüğünüz gibi aynı gebeliğin farklı muayeneleri, önceki notları görebilmeniz ve gebeliğin nasıl ilerlediğinizi daha net görebilmeniz adına burada sizin için sekmeleniyor. Şu ana kadar iki tane muayene girdiğimiz için 10 Ağustos ve 12 Eylül için iki tane sekmemiz var ve aralarında geçiş yapabiliyoruz. Bunun içeriğini de Y'ler ile doldurup kaydedelim. Şimdi ise Ceren'e daha güncel bir gebelik girmek için hasta bilgileri ekranıma geri geldim. Buradan 5 Nisan için bir gebelik kaydı oluşturuyorum. Bu Ceren'in ikinci gebeliği olacak. Önceden de dediğim gibi bu ekranda sadece en güncel gebeliğinizin bilgileri çıkacak. Dolayısıyla 5 Nisan 1 Mart'tan daha gelecekte bir tarih olduğundan ikinci gebelik ve güncel gebelik olarak burada gözüktü. Şimdi ise tüm gebelikler kısmına tıklayalım. Buradan istersek tüm gebelikleri görüp aynı zamanda gebelikleri silebiliriz. Şimdi ise diğer muayene türlerine bakalım. Jinekoloji, endokrin, infertilite, menopoz şeklinde gebelik dışında 4 tane muayene türümüz var. Bu 4 muayene türünün ekranları birbiriyle aynı. O yüzden şimdilik bir jinekoloji muayenesi üzerinden örnekleyelim. Ekranda gördüğünüz gibi burada açtığınız muayene için anamnez, fizik muayene tetkik ve karar ve tedavi girebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu jinekoloji için de bu 4 muayene türü için de aynı şekilde işliyor. Aynı zamanda muayenelerinizi kutucuğu işaretleyerek seçebilir, onlar hakkında PDF indirebilirsiniz. PDF kutucuğu iki veya daha fazla seçtiğiniz anda inaktif olur. Fakat birden fazla muayeneyi aynı anda silebilirsiniz.
Şimdi de operasyonlar sekmesine girelim ve yeni operasyona tıklayalım. Burada operasyonun tarihini, yapılan ameliyatı, ameliyat öncesi ve sonrası tanıyı, operasyon notlarını ve personel bilgilerini girebilir ve bir operasyon kaydı oluşturabilirsiniz. Ben videoyu uzatmamak amaçlı bir operasyon kaydı oluşturmayacağım. Fakat oluşturduğunuz operasyon kayıtlarının da PDF'lerini indirebilir, aynı zamanda birden fazlasını seçip silebilirsiniz. Şimdi ise notlar kısmına geçelim. Buraya hasta hakkında not etmek istediğiniz değerli bir bilgi varsa fakat sistemde bulamadıysanız lütfen kullanınız. Burası uygulamada eksik kalma ihtimali olan her şeye karşı bir alternatif olarak tasarlandı. Örneğin hastanın aile planlamasını, soy geçmişini ve buna benzer sistemde bulunmayan birçok hastaya özel bilgiyi buraya not alabilirsiniz. Reçete oluşturma kısmına da bir göz atalım. Burada ilk önce sayfa türünü seçerek başlıyoruz. A4 veya A5 seçebilirsiniz. Reçeteye bastırılacak olan kişisel bilgileriniz ve hastanız hakkındaki bilgiler otomatik olarak reçeteye yansıyacaktır. Burada kullanıcı adı demo 1 olduğu için bir anlam ifade etmiyor. Fakat sizin kullanıcı adınız kendi adınız ile aynı olacağı için anlamlı reçeteler oluşturabilirsiniz. Burada hastamızın ad ve yaş bilgilerini görüyoruz ve altta girmeniz gereken tanı ve ilaç bilgileri bulunuyor. Buraları doldurduktan sonra PDF indire basarsanız ekrandaki gibi bir görüntüyle karşılaşacaksınız. Daha önce de dediğim gibi burada telefon numarası, muayene yani iş yeri adresi, kullanıcı adı gibi bilgiler anlamsız olduğu ve aynı zamanda tescil no ve diploma no da gerçek olmadığı için anlamlı bir reçete sonucu çıkmadı. Fakat sizler bunu ayarlar sayfasına girerek anlamlı reçete çıktıları alabilirsiniz. Sonrasında tek yapmanız gereken imzalayıp kaşelemek olacaktır. Anlamlı reçeteler oluşturmak için ise videonun en başında söylediğim şeyi yapmanızı istiyoruz. Yani ilk ayarları yapmanızı. Ayarlar kısmına tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi e-mail ve şifre değiştirme alanları ve en altta ise reçetelerin doğru çıktı verebilmesi için sisteme girmeniz gereken bilgiler olduğunu görüyoruz. Ünvan, tescil no, diploma no, branş uzmanlık bilgileri, telefon numaranız, muayene adresinizi lütfen buraya doğru bir şekilde giriniz. Eğer buraya girdiğiniz bilgiler doğruysa reçete çıktılarınız da doğru olacaktır. Şimdi ise kişisel kalıpların sekmesine bakalım. Burada sürekli olarak kullandığınız ve kopyala yapıştır yaparak işlerinizi hızlandırabileceğiniz şablonlar bulundurmanızı amaçladık. Şimdi beraber bir jinekoloji muayenesinde kullanabileceğimiz bir şablon ekleyelim. Şablonu kaydete bastığımız zaman şablonun aşağıda belirdiğini görüyoruz. Bir de gebelik muayene şablonu adlı bir şablon daha oluşturalım. Kayıtlı olan şablonlarınız alfabetik bir şekilde sıralanacaktır. Fakat çok şablon eklediğiniz bir durumda elle aramamanız için filtre seçeneği de ekledik. Buradaki filtrelemeyi kullanarak jinekoloji şablonunu arayalım. Buradaki oka tıklayarak ise şablonumuzun içeriğini görebiliriz. Aynı zamanda şablonu kopyalamak istediğimizde kopyala butonuna basmamız yeterli olacaktır. Burada oluşturduğunuz şablonları eklediğiniz muayenelerin notlarını girerken kullanırsanız birçok şeyi tekrar tekrar yazmaktan kurtulmuş olursunuz. Örneğin bir jinekoloji muayenesi açmadan önce kişisel kalıplarıma gelip buradan o şablonu kopyalarsam bir muayene için anamnez, fizik muayene tetkik ve karar tedavi kısımlarını girerken çok daha rahat edebilirim.
Şimdi ise size sunduğumuz verileri görüntüleyebileceğiniz rapor oluşturma sayfasına gidelim. Buradan sisteme kayıt olduğunuzdan beri görebileceğiniz bilgileri ve geriye dönük dönemsel bilgileri görebilirsiniz. Örneğin sisteme kayıt olduğunuzdan beri toplam kaç hastanız var? Kaçı belli bir yaşın üzerinde? Sisteme kaç tane operasyon ve takip girdiniz bugüne kadar? Buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda dönemsel olarak da bugünü son gün baz alarak geriye dönük haftalık, aylık ve yıllık bilgileri de buradan görebilirsiniz. Yanındaki yaş girdisinden ise kaç hastanızın belli bir yaş üzerinde olduğunu görebilirsiniz. Sonrasında ise girdiğiniz konfigürasyonları PDF olarak kaydetmek için PDF indir butonuna basabilirsiniz. Size bu şekilde bir çıktı verecektir.